Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ben başlıyorum. Edgar'ı aldık. Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız abone ve like. Temizlik oynuyor.
YOLO! Woo!
Ben şuraya saklanacağım aga. Gelenleri öldüreceğim. Gel.
First takedown.
Ya bana ne? Bana ne? Orada oyun dondu ama.
Back on the grind.
Gel gel gel. Gel. Kanka ben öleceğim ama. Hadi Karaga'ya. El Primo beni alacak.
Boring.
İyi oynuyorlar ha. <laughs> İki kişi nasıl yok ettim ama. Hiper şarj bastım. Edgar dedi.
One takedown left.
Oyun lan. Ne oldu bu? Arkadaşlar. Ya bu güncellemeden bıktım ya. Öldük. Yenilgi. Maç bitti. Of.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar VS'ye gelecek gelsin. Aha şurada yazıyor. Göstereyim size. Aha şurada yazıyor arkadaşlar. Siz gördünüz. İşte onu arkadaş isteğine yazıp VS atabilirim sizlerle. Tabii istiyorsanız. Arkadaşlar. Lan. Knockout oynamayacağım. Tek hesaplaşma oynayacağım.
Arkadaşlar. Bundan sonra da bunu da kazanamazsak videomuzu bitirelim. Kazanırsak devam edelim. İnşallah kazanırız.
Could do this if I wanted to.
Gel, gel Edgar, gel. Gel. Tamam. Tamam. Edgar'la arkadaş olduk aga. Her şey buket mi? Kanka sen neden arkadaş oldun? Evet. Tamam. 3 arkadaş olduk şimdi. Edgar'lar dünyası. Edgar'lar dünyası yaptık bile. O bizimkiydi galiba. Şu bizimkiydi. Evet. Of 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 of. Kanka git. Kanka Lili'yi alırsın. O kadar da gerizekalı değilsindir ha. Hep 6 kişi kaldık. Ben yük bulamıyorum hala. Ama hiper şarjımın da dolması lazım. O benim arkadaş. Şimdi öldürürse bak. Çok bir hiper şarj basarım. Bu kez seni öldürürüm adam. Hadi canım, biz Edgar'la mı kaldık? Hadi be. Ben intihar ederim. Görüşürüz. Oğlum üçümüz kaldık lan sadece. Oğlum Edgar'lar dünyasında kaldık. Oğlum sizin dünyadan haberiniz yok. İş. Oğlum ya. Birimizin ölmesi lazım arkadaşlar. Birimizin ölmesi lazım. Birimizin ölmesi lazım. Kanka birimizin ölmesi lazım. Ama kim ölecek? Kaldık burada. Bu kez vurma vallahi hiper şarj basarım seni öldürürüm. Şu an. Hadi be! Hadi canım. Onları öleceğiz zaten ya. Bak şimdi ağlayacağım ya. Hadi. Tam gaz gelince ben hoplayacağım. İzle. İzle.
Don't be salty.
Yes, birinci oldum. İlk önce onun canı gitti ve ben hopladığım için ilk önce ve devam ediyoruz.
I low-key want to win this. Rare.
Mega kutu veriyor bana. Dükkana ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Dükkana ne gelmiş? Arkadaşlar benim oyun çok donuyor ya. Özür dilerim. O ne? Kanal C satılıyor. MK Leon satılıyor. Oha! <laughs> 50 tane mega kutu gelmiş. 1000 elması. Oha! Vermem ki oğlum. 1000 elmasım olsa veririm. Bir tane adama arkadaşlar. Bir tane adama mega kutudan 100 elmas çıkmış. Oha. Ben giderim kendime ondan Beli'yi satın alırım. <laughs> Beli daha tek hesaplaşma oynayalım. Brawl Stars videosu hoşunuza gidiyorsa yazın yorumlara. Açık olan yorumlara yazın. Ben bakıyorum yani. Hem zaten yorum yazınca bildirimi geliyor arkadaşlar bana. Siz yazın, bildirimler geliyor. Kanka Edgar orada bir tane. Arkadaşlık istedim. Tamam. İşte bu kadar bebeğim. Arkadaş olduk. Dirit dirit diriş. Şu Leon'u öldürelim ya, gel. Adam bizi alkışlıyor adam. Lan şş, öldürme beni. Tamam.
Big yikes.
Şş, ananı. Ananı. Ananı, ananı. Ananı. Hayır, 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 hayır. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar, kaç Edgar. Edgar, biz burada öleceğiz. Kanka arkadaş ol arkadaş. Ya ben arkadaştım ya. Geldi beni öldürdü şerefsiz. 7 kupamı.
Boring.
Ben böyle oyunu. Ya Supercell. Ya ben de onunla arkadaş olmuştum. Gitti benim üzerime atladı. Beni öldürdü ya. Leon'dan kurtulduk dedik. Geldi o bizi öldürdü ya. Öf. İyi arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Güzel oyunda sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok sinirlendim.